Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Benim arkadaşlar birlikteyiz. Hemen arkadaşlar videomuza geçiş yapalım. Hop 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 hop. Hemencik ben birazcık bir şeyler yaptım. Fark ettiyseniz. Gördüğünüz gibi bu alanı birazcık açtım. Zaten açılması gerekiyordu. İyi yapmış olduğumu düşünüyorum. Arkadaşlar bugünkü bölümümüzde aslında köy getirmeyi düşünüyordum ben buraya. Fakat getirsem de götürsem de bir şey değişmeyeceği için gene aynı köylü kalacağı için spawn etmek daha buraya daha mantıklı geldi derken Enderman doğmuş burada yeni yerimize. Ve buradaki alanlara kalmıştım ya ben. Ondan sonra böyle bir alan yaptım ve böyle böyle yaptım. Ne diyorum lan ben? Ha, işte buralara yapmaya çalıştım işte bunlardan. Çünkü burası köylülerimizin kalacağı yer olacak. Derken burası da Enderman yeri gibi olmuş. Çok güzel. Güzel, buraya da bu parlayan şeylerimizden koyduk. Şimdiki işimiz bu Enderman'leri öldürmek olacak. Böyle güzel bir kapı yaptım. Burası köylülerin alanı olacak. Yaşam alanlarından biri. Burası yattıkları oda olur. Ve burası çalıştıkları alanlar olur herhalde. Tam olarak bilmiyorum. Orası fark etmez. Ama şu Enderman'i bir öldüreyim. İki Enderman aldım. Eve gidiyorum. Hop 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 hop. Videoyu ben, videoyu ben, videoyu ben, videoyu ben. Videoyu ben. Videoyu beğenirseniz sevinirim bu arada. Bunu değerli haznemize koyalım. Bir tane daha netherite ordumuz olsaydı çok güzel bir şekilde netherite yapabilirdik. Bir eşyamız daha. Ama yok. Olsun, yapacak bir şeyimiz yok. Arkadaşlar ben dedim daha ne yapayım, onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi hemencik gidelim. Hop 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 hop. Şimdi arkadaşlar bugün bize köylüleri getireceğimi söylemiştim. Fakat köylüleri getirsek de getirsek bir anlamı kalmayacak. O yüzden şimdi köye gitmeyeceğim. Çünkü malzemelerimi kendim yapacağım. Ve onlarla birlikte buraya köylüler spawn edip onlar için alanlar hazırlayacağız. O zaman şimdi hemen bir malzemelerimizi oluşturalım. Ondan sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ilk olarak bize gerekli olan şeyi söylüyorum. Bize ilk olarak böyle şey gerekli. Okçu masası. Okçu masası için de biliyorsunuz ki çakıl gerekli. O yüzden buraya bayağı bir çakıl koyacağım. Büyük ihtimalle öleceğim ama. Aa yanlış. Aa gene oldu be. Gene oldu ama hiç çıkmadı. Bu kötü oldu.
Sonra bayağı bir yapacağız. O yüzden birazcık da yemek yiyeyim. Köy arkadaşlar şuradaki alanları komple böyle bir daire için alalım mı? Böyle yorumları yazmayı unutmayın. Eyvah! Demiştim öleceğimizi. Şimdi hemen şuradaki en alttakini kıralım. Ve bunu yapalım. Ya ah çıktı. İki tane çıktı, tamam. O zaman şimdi demir masamız falan var. Zümrüt işlerini de hallettik. O zaman hemencik yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi köy şeylerimizden yün topladık. Çünkü köylerimize yatak yapacağız. Buraya ben sadece arkadaşlar iki tane köylü koymayı planlıyorum. Onu da söyleyeyim. 22 tane biraz fazla mı? Değil aslında. Köylüler bu arada buradan çıkamıyorlar. Onu da söyleyeyim. Çıkmalarını çıkmayacaklar yani. Ne yapacaklar? O yüzden sıkıntı zannetmiyorum. Büyük ihtimalle olmaz. Zaten burası da yeter diye düşünüyorum köylüler için. Ondan sonra zaten spawn edeceğiz. Bu kadar yani. Burası da zaten köylülerin şeyleri olacağı için fazladan yatak yeri yani burası da. Yatak oldu, burası da yeter artık diye düşünüyorum köylülerimize. Şimdi buradaki yatakları da şuraya dizelim bir. Yünlerimiz kaldı. Yünler şimdi bir alan oluşturalım. Çakılları yerlerine koyalım. Ve şimdi köylüleri spawn edeceğiz. Biz onun için tabii ki de game mode'a girmemiz gerekiyor maalesef ki. Ya anlamıyorum ya, bunlar ne her şey oldular. Ben zaten çoğu şeylerimiz de büyümüş. O zaman hemen bir game mode'dan iki tane köylü yapacağız. Bakın. Bunu ben hile olarak sayanlar için söylüyorum.
Arkadaşlar ben zaten oradan kayıkla şeyle mecburen götürmek zorundaydım. Ama ben bunların hepsini size zaten gösteremeyeceğim. Çünkü video dakikam sınırlı. O yüzden sadece 2 tane köylü yumurta alıp yapmaya karar verdim. Tek düşüncem bu. Buna da karşı gelirseniz köylüleri öldürürüm. Giderim tekrardan yaparım yani. Benim için bir şey olmaz. Köylülerimiz de geldi yani. Bakalım. Yok ben senden ok da alacağım kanka. O yüzden. Sen ne sıkıyorsun? Bak işte adam sattığını. Şimdi bakıyorum. İşte ben de bu yüzden yapmıştım bu kadar odunu. Şimdi odunlarımızı satacağız. Oradaki adamı geliştirip kendimize iyi malzemeler alacağız. Diyelim o zaman bunları yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar tüm her şeylerimizi yaptım. Bakın şimdi şuradaki abim nerede? Ha, buradaki abimizden gidip işte bunları yaptım. Şimdi demir toplamaya gitmem lazım bu abimiz için. Aa, bundan yemiyorsunuz mu ya? O zaman köylülere de buğday vereceğiz. O zaman biz de buğdayımızı verelim bence, mantıklı. Al al al. Çünkü hemen dedik mantıken biz ne istediğimiz belli bizim. Köyün nüfusunu arttırmak. Abim ya. Şimdi bunun yenilemesini bekleyeceğiz stoklarını. O zamana kadar ben de bir demir toplayıp geliyorum o zaman. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar birazcık maden topladık demir. Lapis ile şey buldum. Elmas buldum. 26 tane demir buldum maalesef. Köylülerimiz de buradalarmış. Gene mi ya? Abicim birazcık beklemen gerekiyor. O zaman onlar olsun, hemen yapalım. Evet arkadaşlar ben demirleri sattım ve bir şey fark ettim gördüğünüz gibi. Parçacıkları açınca burada bunlar gözüküyor. Yani buradan şey yapılabilir. Yani su elde edebiliriz ama gerek yok. Yok, o yüzden şimdilik sıkıntı yok. Zaten elimizde bayağı bir çubuk kaldı. Bu çubukları da köylü arkadaşlarımıza satmamız gerekiyor. Ama sağ olsun abimiz de çok yardımcı olduğu için bize. Olsun 21 tane zümrütümüz oldu. Buradaki abimize demirleri sattım. İnanamazsınız. Bu çıktı arkadaşlar. Verimlilik 15 7'den 22 mi ediyor? Ya of.
Çünkü kürek de güzel. Çünkü biliyorsun benim baltamın verimlilik 2 var. Bunun verimlilik 3 ve kırılmazlık var. Yani benim baltamdan daha iyi demir olmasına rağmen. Aa, direkt 6'ya indirdi. Eyvallah karşım. Benimkinden iyi kazar bu da. Bir tek kazmayı yapacağız. Kazmayı da inşallah yapabiliriz diyelim. Çok az kalmış zaten. Kömür falan satabilsek ama satamıyoruz. Demir şu anlık tek gerekli olan şey zümrüt. Zümrütü de bu abim satmıyor. Olsun, yapacak bir şeyimiz yok. Diyelim. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hadi bay bay.